Ne yapıyorsun teyzeciğim? Bulaşık mı yıkıyorsun sen? Arkadaşlar ben bir geldim baktım Fatih Selim burada bulaşık yıkıyormuş. Kek yapmış, kekin bulaşıklarını yıkıyormuş. Değil mi? Aa, çok güzel. Aferin sana Fatih Selim. Bütün işlerini kendin hallediyorsun değil mi? Bana bakar mısın? Ne yaptığını göreceğim Fatih Selim. Enes. Fatih Selim burada bulaşık yıkıyor anneciğim.
Aa, ben içerideydim. Fatih Selim bulaşık mı yıkıyor burada?
Evet, Fatih Selim bulaşık yıkıyor burada.
Ha?
Ben de onu seyrediyorum. Önlüğünü de giymiş. Kocaman bir önlük giymiş.
Ben buradan hemen uzaklaşmalıyım.
Hadi bakalım Fatih Selim. Bulaşığını yıka teyzeciğim. Fatih Selim bulaşık yıkamaya devam ediyor. Köpükleri de ne kadar çokmuş, ne kadar güzelmiş. Fatih Selim bulaşıklarını yıkadı, sonra suyla duruladı. Şimdi de bezle tezgahı siliyor bir güzel. Ve bulaşığı sona erdi arkadaşlar. Heh, onu da kurulasın. Bezle. Hepsini bezle halletsin. Oldu mu? Bitti mi bulaşığın? Tamam. Tamam, o da oldu. Çok güzel temizledin. Aferin sana. Aferin oğluma. Bana bak. Bana bak ne olmuş göreyim. Aa, gördüm gördüm. Fatih Selim bütün bulaşıkları yapmış. Bakın arkadaşlar. Burada bardaklarımız, kaşıklarımız, burada da tabaklarımız. Hepsi halloldu. Fatih Selim her yeri <laughs> lavabonun içini de. Hmm. Oh, tertemiz yaptı. Tertemiz yaptı. Aferin oğluma. Çok becerikliymiş Fatih Selim. Her şeyi çok iyi biliyormuş. <laughs> Ay. Tamam tamam, o da temiz oldu, tamam. Ay. <laughs> Önce lavaboyu sildin, sonra bardağı mı temizledin? Hmm. Evet.
Tamam. Çok temizsin gerçekten.
Kırık aç.
Gerçekten çok temizsin.
Kırık aç.
Köpük mü olmuş? Tamam oldu. Oldu tamam. Hı. O da temiz oldu. Tamam, işin bitti mi artık? Bitti mi artık? Heh, o da temiz olsun. Tamam. Hepsi oldu. Aferin. Onu da bezle bir güzel sildi Fatih Selim ve... Ay, ay onu geri al. Heh. Heh, sıktı bezi de. Tamam. Şimdi bezi kenara koy, işin bitti teyzeciğim. Bezi kenara koy. Heh. Aferin oğluma, aferin. Tamam. Tamam, annesine hep böyle yardım edermiş Fatih Selim. Çok akıllıymış. Tamam. Fatih Selim, teyzeciğim çok teşekkürler. Yardım ettiğin için çok teşekkürler. Hı. İşin bitti mi? Heh. Ay hayır, yüzünü silme. Hayır, yüzünü silme. <laughs> Olmaz. Yüzünü silemezsin bununla. Ellerini de yıka. Ellerini yıka şimdi çeşmede. Yüzünü de yıka. Tamam. Bulaşığı da bitti. Kendini de temizledi. Ellerini de yıkadı. Arkadaşlar Fatih Selim'in işi bitmiş. Bütün işlerini halletmiş. Bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay Fatih Selim.